Fransa'da 1 Ocak 2025 itibarıyla doğalgaz fiyatlarına %4,38 oranında zam yapıldı. Fransa Enerji Düzenleme Komisyonu'nun yayımlandığı verilere göre, doğalgazın vergisiz referans fiyatı megawatt saat başına 102,78 euroya, vergili fiyatı ise 145,04 euroya yükseldi. Bu artışla birlikte, milyonlarca Fransız vatandaşı Ocak ayında daha yüksek doğalgaz faturaları ödeyecek. Zam, Ukrayna-Rusya savaşı ve Covid-19 sonrası ekonomik toparlanma süreci gibi küresel gelişmelerin etkisiyle, doğalgaz ve elektrik fiyatlarının 2019 ile 2022 arasında 7 kat artmasıyla şekillendi. Ayrıca, Fransızların fosil yakıtlardan uzaklaşıp elektriğe yönelmesi, doğalgaz kullanıcıların sayısını azalttı ve bu durum kalan kullanıcıları daha yüksek maliyetlerle karşı karşıya getirdi. CRE, tüketicilere uygun tarifeleri seçme konusunda dikkatli olmalarını tavsiye etti. Doğru tarifeyle enerji maliyetlerini azaltmak ve enerji verimliliğini artırmak mümkün. Ancak, doğalgaz abonelik ücretleri Temmuz 2024'ten bu yana sabit kalmaya devam ediyor.